Müzisyenler bir ip cambazının gözü pek şovuna eşlik etmek için saatlerce İtalya'daki Dolomit Dağı zirvesindeki Langkofel'e tırmandılar. Grup dağ eteklerinde slackline yapan ip cambazlarını motive etmek için çalışıyor.
There is good vibes coming to you, and because sometimes you are getting lost in your fears, and I think music, just listening music already helps you.
Gerçekten buraya iyi titreşimler geçiyor. Çünkü kimi zaman kendi korkunuzun etkisi altında kalıyorsunuz ve müziği duymak çok iyi geliyor.
Für uns zum Spielen ist das mal eine ganz besondere Partitur.
Bizim için burada çalmak çok özel bir durum.
Diese Felslandschaft, dann diese Bewegungen von diesen Extremkletterern und wir, die in diesem unwirtlichen Gelände dann spielen und das mit diesem Wind.
Buradaki kayalıklar, dağcıların hareketleri bizim buradaki gerçek dışı arazide çaldığımız müzik ve rüzgarla birleşiyor.
Rüzgarla en fazla mücadele etmesi gerekense Armin Holzer. O dünyanın en iyi slacklinerları arasında 500 metre yükseklikte dengede durmaya çalışıyor.
Dass man das schafft, hängt vielfach davon ab, wie man mental drauf ist in dem Moment.
Bunu başarıp başarmamanız o anda aslında zihinsel olarak nasıl olduğunuza bağlı bir durum.
Das ist besonders eine psychologische Sache. Für mich war es halt fein, wenn so eine leichte Stoßmusik war und die hat man dann wirklich über das ganze Tor raushallen gehört.
Yani psikolojik bir durum. Tüm vadide duyulan bir müziğin olması benim için harikaydı. Beni motive etti.
Das ist schon etwas, was mich motiviert. Ja.
Langkofel'deki bu kayalar arasında daha önce ip geren hiç olmadı. Belçikalı yıldız tırmanışçı Nicolas Favres, kardeşi Olivier ve Sean Villeneuve O'Driscoll'la birlikte bir ilke imza atmak istiyor. İlk deneme başarısız ve tırmanışçılar hemen müzik yapmaya başlıyor.
So while climbing, get a lot of emotion because maybe it's a bit dangerous, or maybe there is a part that looks very difficult, and all these emotions needs to go out of your body.
Tırmanış sırasında ya gerçekten tehlikeli olduğu ya da bir bölüm son derece zorlu olduğu için inanılmaz duygusallaşıyorsunuz ve tüm bu duygu birikimini içinizden çıkarmanız gerekiyor.
And like music is like really great way of
Müzik de bu durumda duyguları dışarı çıkarmak için en uygun yol.
getting that emotion out.
İkinci deneme. Grup gözleri önünde cereyan edenlere doğaçlama melodilerle eşlik ediyor.
Die Spannung ist fast unerträglich, oder?
Tabii ki tırmanışçıların heyecanını paylaşıyorsunuz.
Und das generiert eine Energie, die schon besonders ist.
İpin üzerinde ilerlediklerinde müzik gerçekten atmosfere uyuyor ve bir heyecan yaratıyor.
Mit diesen Klettern zusammen fiebert man natürlich dann mit, wenn die dort wirklich überhängend unterwegs sind. Es gibt, ich meine, dann passt wirklich die Musik, dann das hat was Dringliches dann, oder?
Sonuçta bu neredeyse bir hayatta kalma mücadelesi.
Es geht fast ums Überleben.
Çıkıntıya ulaştıracak son birkaç metre.
Ve başardı.
And the tension was building, and we were getting more tired at the same time, <laughs> like maybe even much more tired, and you could hear the song, the music getting even crazier.
Heyecan gittikçe arttı ve biz daha da yorgun düştük. Ve sonra müziğin gittikçe daha da heyecanlı ve çılgınca olmaya başladığını duyduk.
Wow. <laughs> They really felt like they understood
Evet, gerçekten duygularımıza ortak oldular ve tüm çabamızı anladılar.
our effort,
Tırmanışçılar ilk olmanın keyfini tabii ki yine bir kaya çıkıntısı içinde kutluyorlar.
and some people were like, play on the wall while they climb.
Kimileri tırmanış sırasında müzik yapmaya zaman varsa yaptıkları çok da ekstrem bir spor değil diyor.
This cannot be extreme if they have the room to play music.
Bu oldukça göreceli bir şey.
So I think it depends. There are people that are climbing for fun and other people that climb for other reasons.
Herkes farklı sebeplerle tırmanıyor. Ama benim için önemli olan tırmanıştan keyif alabilmek.
So for me, the main reason is to climb for fun.
Ich würde das am liebsten <laughs> dauernd tun, ist viel geiler, anstatt in muffigen Jazzclubs rumzuhängen.
Elimde olsa bunu her zaman yapardım. Bu küf kokulu caz barlarda çalmaktan çok daha heyecanlı.
Und ich hoffe, dass das noch an ganz vielen Eiger Nordwänden und weiß der Teufel wo überall stattfinden kann, sowas.
Bunun çok daha fazla yerde yapılmasını umuyorum.
Güney Tirol Caz Festivali farklı bir boyuta geçti. Kim bilir, festival belki de spor ve müziği doğada birleştiren yeni bir etkinliğin gelişmesine vesile oldu.